Hayır, onu demiyor.
Konuşma.
Bu kadar dinsizlik yapmayın.
Onu demiyor. Hayır hayır, onu demiyor.
Gel gel.
Bura Müslüman ülke.
Hayır.
Burası Müslüman değil. Lan burası Cumhuriyet. Atatürk'ün kurduğu cumhuriyettir burası.
Atatürk'ün kurduğu parti PKK ile bir olmaz. Ben şehit yakınıyım.
Sen de Abdullah Öcalan'ın mektubunu kim okuttu TRT'de?
Okudu PKK dedi kardeşi. Sen diyemiyorsun.
Abdullah Öcalan'a beyefendi diyen kimdi?
Sen diyemiyorsun PKK diye.
PKK'lara
Yaşında utan, ezana karşı geliyorsun. Yukarıda Allah var.
ya iki tane bakanlık vermediniz mi? Evet. HDP ile hükümet kurup iki tane bakanlığı siz verdiniz.
Gençleri.
İki tane bakanlığı siz verdiniz. Şuna bak, cahil bu be. Ben burada ne söylüyorum? Ezanı o katıştırdı.
CD'ler, makaleler, kitaplar, dergiler 41'de İsmet İnönü bütün bunlar Türkiye'de yasakladı. Türkiye'nin girişini yasakladı. Kürtçeyi yasakladı. Ben neden Erdoğan'a oy veriyorum? İşte bunları yapan bir zihniyete oy vermem gerekirse Erdoğan'ı tercih ederim.
Onlar da şöyle açıklama yaptılar. Dediler ki biz de hata yaptık. Farklı bir görüşümüz olmuş olabilir.
Aynen öyle.
Özür diliyoruz dediler. Yani bunu da söylediler.
Peki o zaman şöyle söyleyeyim. Özür mü diledi? Kılıçdaroğlu helallik mi istedi?
Evet.
Helallik isteyen biri...
İlla ona oy ver demiyorum bak.
Hayır hayır, bir dakika dur.
Kesinlikle.
Şimdi ben muhafazakar, bak ben muhafazakar bir seçmenim.
Sadece ben sana soruyorum.
Ben hiçbir zaman Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermem. Zaten %25 oy var. %25'in üzerine çıkamıyor. Şimdi muhafazakar seçmen Cumhuriyet Halk Partisi'ne hiçbir zaman oy vermedi, vermez de. Şunu söyleyeyim. Kılıçdaroğlu seçimden 3 gün sonrasıydı galiba. Yok, Fox TV'deydi. Ne söyledi? Dedik sen köylerin eline 500 lira verdiğin zaman köylüler dedi giderler, 500 lira verdiğin zaman kim verse ona oy verirler. TRT biri izlerler, gider Erdoğan'a oy verirler. Peki Kılıçdaroğlu bütün köyler cahil dedi değil mi? Yani köylü parayı nereye harcayacağını bilemez dedi. 500 lira eline ver, ekonomik krizden etkilenmez, gider 5 lira verene oyunu verirler dedi. Bir saniye dur, sözüm bitti, bitti, bitti. Burada helallik buradan mı isteyecek ki? Başörtüsünün bez parçası diyen adamdan benden mi helallik isteyecek? Benim annem Türkçe öğrenmeden öldü. Bana oğlum nasılsın diyemedi. Gidip benim annem mezarından helallik alabilecek mi Kılıçdaroğlu?
Öğrenmesine de gerek yok.
Hayır, öğretmediler, okul yoktu.
Anlattıklarından bıktık, yıldık ya.
Sen biraz önce, bir saniye, sen biraz önce konuştun, ben geldim mi?
Bıktık.
Dinledim seni, karıştı mı?
Gelseydin, gelseydin, gelseydin.
Karışma, sen sözüne de girme. Girmem sözüne, sözümü kesme.
Yeni bir dünya kuruldu.
Bırak sen o yeni.
Yeni bir dünya kuruldu. Bana bak, yeni bir dünya dizayn edildi ve kuruldu. Evet, Hindistan baharatı diye bir dünya kuruldu. Amerika, İsrail ve Suudi Arabistan organize ettiler. Yeni bir dünya dizayn edildi ve kuruldu. Anlat, bilmezsin, anlatamazsın. Geçmişin kötülerini anlatmak suretiyle bugünün kötüsünü örtbas etmeye çalışıyorsun.
Türkçe okundu, Kur'an Türkçe okutuldu he?
Ezan seni kurtarmaz. Afganistan ezan mı okumuyor? Libya ezan mı okumuyor?
Yaşına utan, yaşına ezan deme, ezan kurtarmaz
50'ye kadar. Hadi
Konuşma, o söyledi
deme.
ya geç onu.
ezanı.
Ezan kurtarmaz deme.
Evet.
Hayır, onu
Konuşma.
Bu kadar dinsizlik yapmayın.
demiyor. Onu demiyor. Hayır hayır, onu demiyor.
Gel gel.
Bura Müslüman ülke.
Hayır.
Burası Müslüman değil. Lan burası Cumhuriyet. Atatürk'ün kurduğu cumhuriyettir burası.
Atatürk'ün kurduğu parti PKK ile bir olmaz. Ben şehit yakınıyım.
Sen de Abdullah Öcalan'ın mektubunu kim okuttu TRT'de?
Okudu PKK dedi kardeşi. Sen diyemiyorsun.
Abdullah Öcalan'a beyefendi diyen kimdi?
Sen diyemiyorsun PKK diye.
PKK'lara
Yaşında utan, ezana karşı geliyorsun. Yukarıda Allah var.
ya iki tane bakanlık vermediniz mi? Evet.
HDP ile hükümet kurup iki tane bakanlığı siz verdiniz.
Gençleri.
İki tane bakanlığı siz verdiniz. Ne oldu? Ne oldu?
Abi sen olaya yanlış,
Ne yaptın?
Utanmıyor.
Daha git
sen olayı yanlış.
Allah'a katmasın.
altına iş.
Ezanı katmasın.
Şuna bak, cahil bu be. Ben burada ne söylüyorum? Ezanı o katıştırdı.
Anlamazlar bunlar, anlamazlar. Türkiye laiktir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti laik bir devlettir.
Aynen.
Laik kalacak.
Bitti nokta.
Bunu herkes aklına soksun.
Evet.
Türkiye laiktir.
Bitti.
Laiktir. Başka da şey yok.
Bu kadar. Yok öyle. 200 tane sığır çobanı için bu kadar milyonca Suriyeli, Afgan, Pakistan, Bangladeşli buraya niye soktun ya? 200 tane sığır çobanı için. Lanet olsun, eti yemesek olurdu. Şimdi zaten et mi yiyoruz? Yani soktun çoban, onlar olmasa çoban. Lan et yediğimiz yok zaten. Tavukla idare ediyoruz, o da yenmiyor. Kokuyor. Et de yiyemiyoruz. Onlar olmasa ne olacak? Şey, et yiyemiyoruz. Peki arkadaş, bu Araplara bu evi niye sattın? Bir de bu var. Çünkü onların yüzünden binaların fiyatları arttı. Kiralar arttı. Bir de bunlar geldi. Demografik yapımız bozuldu ve biz imecemizi kaybettik bunların yüzünden. Bu Suriyeliler yüzünden, Afgan, Pakistanlı yüzünden imecemizi kaybettik. Ne demek imece biliyor musun? Birlik, beraberlik, beraber düşünmek ve yardımlaşmak. El birliğiyle. İşte buna imece deniyor. Mustafa Kemal Atatürk bu imeceyi kurdu. Ama şu an biz imecemizi kaybettik. Bizden artık bir şey bekleme. Bir de işte bu yeni Akdeniz yolu güzergahı yapıldı. Tamam, bizi İpek yolundan da ayıkladılar. Biz şu an ne yapacağız bilmiyoruz. Bir de KKM var, kur korumalı mevduat. O ne olacak arkadaş? Başımızda bir sürü sorun var. Demek ki bu Suriyelilerin gelmesiyle beraber bizim altyapımız, temelimiz, kültürümüz, her şeyimiz bozuldu. İmecemiz gitti, gitti, gitti. Yani
2 gün önce Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki ekonomi sıkıntılarımızı geride bıraktık. Bunu da söyledi abi.
tamam abi, bu KKM'yi ne yapacaksın? Tamam, ekonomik sıkıntını geride bıraktın. Ne yaptın? Nedir? Ya etin fiyatı mı düştü? Et 10 liraya mı düştü? Mazot, benzin 3 lira mı oldu? 2 lira mı oldu? Hangi sıkıntıdan bahsediyorsun? Yani anlıyor musun? Şimdi Cumhurbaşkanı biliyor ya kendi seçmeninin psikolojisini. Onu söylüyor, herkes alkışlıyor. Hayır arkadaş, mazot kaç para? Döviz kaç para? Döviz sıkıntı ne? Madem bittiyse niye Dünya Bankası'ndan IMF aracılığıyla 35 milyar dolar para aldın? Neden swap paraları aldın? Adamlar ver paramı dese ne olacak? Nasıl bir sıkıntı bitti ki söyler misin? Hangi ev kirası ucuzladı? Hangi ev kirası 300 liraya 500 liraya düştü? Hangi etin kilosu 5 liraya 10 liraya düştü?